Çok Güzel Hareketler başlıyor alkışlarınızla.
Ne bu? İnsanın beynindeki düşünceleri gösteren alet.
Ay ne düşünüyorum acaba?
Faik ilk evlendiğimizde ne yakışıklıydı.
Brad Pitt'le çok kıyaslarlardı.
Kocamış kurda dönmüşsün. Tel kadayıf gibisin.
Şimdi sen geç bakalım, sıra sende.
Ercan'ın beynine hoş geldiniz.
Oğlumun beyni pırıl pırıl maşallah.
Hatunu boşayalım.
Babasını tanıyorum, olmaz.
Bu mu lan açıklama?
Sizce aday kim olmalı?
Halkın desteğini alabilecek birisi.
Hadi söyle.
Araç problemi olmayacak. Kim ulan kim? Açıklıyorum, Cristiano Ronaldo.
Anne ben de çok acıktım ya.
Aa, dur bir şeyler hazırlamıştım.
Turşu niye getirdin tatile?
Sen kış tatiline çıkıyoruz deyince kışlık yaptım, ne var?
İstanbul'un boğaz güzellikleri.
Biz boğaz havası bilmeyiz, roman havası biliriz.
Çok Güzel Hareketler 2 yeni bölümüyle Pazar Star'da.